Herkese merhaba, ben Elif Elkin. Bundan böyle iyilik, sağlık dolu bir yaşam için bilmemiz gerekenler hakkında uzmanlarla bir araya geliyoruz. Merak ettikleriniz için bana ulaşın, araştıralım, hep birlikte öğrenelim. İyilik, sağlık sohbetlerine hoş geldiniz. İyilik Sağlık Sohbetleri'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde konuğum Life Club Sağlık Hizmetlerinden diyetisyen Zehra Elban. Sevgili Zehra, İyilik Sağlık Sohbetlerine hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Life Club diyetisyenlerinden Zehra ile bugün her gün tüketilmesi gereken süper besinleri konuşacağız. Çok duyuyorum ben de, çok karşıma çıkıyor sosyal medyada. Şimdi işi uzmanından öğreneceğiz. Önce o yüzden hemen süper besin nedir diye başlamak istiyorum. Herkes için aynı mıdır süper besinler? Kişiye göre değişir mi süperlikleri? Yani bir şu süper besinleri bir sıralayalım önce.
Tabii ki. Öncelikle şu şekilde başlamak isterim. Süper besinlerin aslında bir kategorisi yok veya bir kriteri yok. Yani aslında şu şu özelliklere sahip dediğimiz besinler süper besin adını alır dediğimiz böyle kesin bir tanımı yok. Ama bazı besinler tabii ki içerdiği bileşenler sayesinde diğerlerinden ayrılıyor. Ben bunlara süper yüklü besinler diyorum. Zaten son 30 yılda yapılan birçok araştırma bize beslenme ve hastalık arasındaki ilişkiyi ortaya açıkça çıkardı. Aslında kendi tanımama da göre yani Hipokrat'ın da bunu desteklemesiyle tabii ki kendi sözüyle besinler ilacınız olsun, ilacınız besinlerdeki o besinlere ben süper besinler diyorum. Yani aslında bize doğal şifa kaynağı olan, doğal olarak yoğun bileşen içeren besinler bunlar. İçerdikleri makro besinler kadar, yani biz her zaman besinlerin içerdiği protein oranlarından, yağ oranlarından, karbonhidrat oranlarından bahsediyoruz ama burada mikro açısından da çok zengin besinler bunlar. Zaten bu sayede hastalıkların önlenmesinde veya ilerlenmesine karşı bir ihtimali azaltarak sağlığımızı destekliyor. Tabii ki buradaki süper besinler herkes de aynı diyemem. Çünkü herkesin ihtiyacı farklıdır, size takdir edersiniz ki. Mesela bir sporcunun beslenmeden, diyetten beklentisiyle emziren bir annenin beklentisi aynı olmayacaktır.
Tabii. Doğru.
Sporcu belki çok daha yoğun protein içerikli, onun işte enerji ihtiyacını çabucak karşılayacak, antrenman sonrası yine enerji ihtiyacını kapatacak besinlere yönelirken bir emziren anne çok daha sütünün kalitesinin azalmamasını, hatta sütünü arttıracak yönde bir talebi olacaktır.
Evet.
O yüzden herkes de bu ihtiyaca göre değişir. Aynı zamanda yine çocuklarda da bu değişiyor. O yüzden kişisel ölçütlere dikkat etmek önemli burada. Yani her zaman dediğimiz gibi aslında kişiye özel bir karar verilmelidir.
Evet. Evet. Süper, harika. Peki Şimdi bir genel olarak hangileri süper besinler, bir o konuda dinleyenlerimize bilgi verelim. Ama sonra birkaç tane özellikle sormak istediklerim de var.
Tabii.
Onları da ayrıca daha detaylı soracağım.
Tabii ki. Aslında şöyle, süper besinler dediğimizde gerçekten ben bunları seçmekte çok zorlandım. Yani gerçekten çok zengin bir mutfağımız var. Sadece şuna değinmek istiyorum. Ben bugün özellikle biraz daha temel besinlere, yani her gün ekleyebileceğimiz besinlere değinmek istedim.
Evet.
Çünkü bunu yaptığım diyet görüşmelerinde de söylüyorum. Benim için en önemli şey ulaşılabilirlik. Yani bence bir diyet listesini uygulanabilir yapan ulaşabilirlik.
Tabii.
O yüzden bugün temel besinlere ve temel süper besinlere değinmek istiyorum. Bu da zaten yumurtayla başlayıp yulaf, kinoa, avokado, kefir, balık tüketimi tabii ki bunun türlerinde özellikle değinmek istediklerim olur. Ceviz, sumak, orman meyveleri sanırım bunlar benim ilk süper besinler arasında sayacaklarımdan.
Şanslıyız tabii coğrafya olarak. Yani hem Akdeniz diyeti hala tüm zamanların herkesin uygulayabileceği tek diyeti olma özelliğini koruduğu ve biz de o coğrafyada olduğumuz için şanslıyız. Hem de aslında saydıklarının çoğuna ulaşılabilir bir noktada olduğumuz için de şanslıyız. Çünkü dönem dönem böyle trendler oluyor. Moda akımları gibi diyet akımları duyuyoruz ve etkileniyoruz da, ben işte şunu yaptım, şu kadar kilo verdim, bunu yaptım, bu kadar kilo verdim gibi. Ama aslında tam da dediğin gibi kişiye özel yönetilmesi lazım. Aynı diyeti uyguladığında bile aynı kiloyu vermiyor doğal olarak iki kişi. Hatta biri yağdan verirken diğeri kastan bile verebiliyor. Hayatındaki diğer parametrelerle doğru orantılı olarak.
Kesinlikle.
Peki yumurta dedin, yumurtayı da sıkça duyuyoruz. Ben de her sabah 2 tane yumurtamı yiyerek çıkıyorum evden. Niye bu kadar önemli yumurta beslenmede, sağlıklı beslenmede? Bir de hani tabii herkes de tüketemiyor. Sevmeyene de sevmiyor. Yumurta tüketemeyenlere de alternatif önerebileceğimiz bir şeyler olabilir mi?
Tabii ki öncelikle çok doğru yapıyorsunuz. Ben de hatta çok yoğun iş temposu olan kişilere diyorum ki hiç olmazsa bir kahvaltı yapamıyorsanız bile iki yumurta yiyip çıkın. Çünkü onun zaten haşlanma süresi çok yüksek değil. Hemen böyle 5-6 dakikada kaynadıktan sonra tüketilebilir hale geliyor.
Evet.
Hem ulaşımı kolay hem de kısa bir vakitte en verimli belki alabileceğimiz yiyecek olduğu için böyle yoğun temposunda da olan kişilere mutlaka güne yumurtayla başlayın diyoruz. Bunun tabii ki ilk önce şuna değinmek isterim. Yumurta çok güzel tok tutuyor. Yani diyette tok tutmak çok önemli bir durum.
Hı hı.
Çünkü iştah azalınca direktman kilo kaybıyla karşımıza çıkıyor bu.
Tabii.
Hatta yapılan bir çalışmada bir gruba normal bir kahvaltı veriliyor. Bir gruba ise yumurtayla beraber bir kahvaltı veriliyor. Yumurtayla beraber verilen kahvaltıda Bel bölgesinden incelme ve yağ kaybı çok daha fazla oluyor.
Aa, süper.
O yüzden hatta şöyle bunun oranları da yani böyle %65 civarında bir kilo kaybıyla bel çevresinde böyle %34'lük bir azalma oluyor. O yüzden birincisi yumurtada hani diyet yapanlarda yumurta çok önemli kilo verme açısından. Ama kilo almak isteyenlere de öneriyoruz. Neden? Bu da içerisindeki müthiş protein, özellikle biyo yararlanımı çok yüksek olduğu için, müthiş bir protein kaynağı olduğu için, temel amino asit kaynağı olduğu için anne sütünden sonra en emilebilir protein kaynağı olduğu için ve tabii ki burada iskelet kasını koruyucu, sarkopeniye karşı koruyucu olduğu için yine bizim için önemli.
Kaynağı değil mi?
Yine diyete dönecek olursam 70 kalori içeriyor, 6 gram da protein içeriyor. Aslında 70 kalori 6 gram proteine baktığımızda bu müthiş bir oran.
Oran çok yüksek değil mi?
Çünkü hem düşük bir kalori hem yüksek bir protein, ulaşılabilirlik kolay.
Evet.
Yani dediğim gibi en başında da yani önerdiğimizde kolayca buna erişilebiliyor. Basit ve ucuz bir yol sağlıyor aslında diyette. O yüzden bizim için çok önemli yumurtayı her gün beslenmemize eklemek. Yine aynı şekilde yumurtanın beyazı ve sarısının birleşiminin antimikrobiyal aktivitelerle de ilişkili olduğunu gösteren çalışmalar var. O yüzden aslında her anlamda bizi koruyucu diyebilirim. Yumurta tüketemeyenlere alternatifler olarak da hiçbir zaman şunu demiyorum. Yumurtayı yemeyin, işte şöyle bir kahvaltı yapın demiyorum. Ama yumurtayı en azından kolay tüketilebilir hale getirmek için şunu öneriyorum. Mesela yumurtaya sadece bir haşlanmış yumurta gözüyle bakmayın. Bütün kahvaltılık malzemelerimizi, yani zeytini, peyniri, işte rokası, dereotu, maydanozu, yapacağınız aklınıza gelebilecek bütün renkli salataları ve kahvaltılık malzemelerini bir kapta karıştırıp bunun yumurtanın kokusunu bastırması için bir salata haline getirebilirsiniz. Veyahut da yine sebzelerin renginden destek alarak mesela bir gün mantarlı, bir gün kabaklı, bir gün havuçlu veya en kötü tüketemeyenler için böyle bir patatesli omletler haline getirebilirsiniz. Yine bunun haricinde böyle muz ezmesiyle yulafı birazcık karıştırıp azıcık da böyle yulaf eklediğimizde küçük küçük pankekler yapabiliriz. Ki kaldı ki bunu yaptıktan sonra zaten sürülebilir peynirim, işte zeytinim, avokadom yine üzerine ekleyip böyle kolay tüketilebilir hale getirebilirim. Ben dediğim gibi yumurtayı çok atlamayı seven bir <laughs> diyetisyen değilim ama en azından bu çeşitlerini mutlaka hayatımıza katmayı öneririm. Yine aynı şekilde vasayla da.
Yani yemenin yolunu bulun diyorsun. Yani yumurtadan vazgeçmeyin.
Kesinlikle.
Mesela ben de şöyle yapıyorum. Ya haşlanmış ya da sabah böyle çok çok az zeytinyağıyla hemen tavada iyice pişiriyorum. Ve üzerine bol pul biber, bol karabiber eklediğin zaman aslında o yumurtanın daha kimine ağır gelen tadı da azalabilir sanırım. Evet, süper bir besin.
Kesinlikle. Çok doğru yapıyorsunuz. Dediğiniz gibi baharatların gücünden faydalanabiliriz, tohumların gücünden faydalanabiliriz. Chia tohumudur, keten tohumudur. Yani bunlarla aslında yumurtanın mevcut besin değerini kesinlikle katlayıp arttırabiliriz. O yüzden yani zaten faydalı bir besin çok daha faydalı bir hale gelmiş olacak.
Harika. Vazgeçmiyoruz yumurta senden. Bırakmıyoruz seni.
<laughs>
Süper besin. Evet, peki.
Aynen öyle.
Bir de çok konuşulan yulaf ve kinoayı sormak istiyorum. Şimdi bunlar karbonhidrat değil mi aslında?
Evet, evet.
Ama ikisi de sağlıklı beslenme dendiğinde diyetlerde çok öneriliyor. Çok da önemli. Hani bu ikisini diğer karbonhidratlardan ayıran bir şey mi var bizi bilmediğimiz?
Tabii ki öncelikle gluten açısından bir ayrıma giriyor oradan. Zaten şu an glutensiz beslenme çok popüler bir halde. Belki bu başka bir podcast'in konusu olabilir tabii ki ama
Evet,
çölyak hastalarında, gluten intoleransı olan kişilerde, hipotiroid gibi aslında toplumda çok sık karşılaştığımız hastaların temel beslenme tedavisinde glutensiz beslenme yatıyor. O yüzden kinoa bu noktada çok öne çıkıyor.
evet.
Kaldı ki güzel markaların glutensiz olan yulafları da var. O yüzden aslında gluten içeriğinden ötürü diğer karbonhidratlardan ayrılıyor diyebilirim ama tabii ki sadece bu değil. Her zaman dediğim gibi aslında bu süper besinlerde.
Hı hı.
Yani paranızın karşılığını alacağınız besinler bunlar, besin değeri açısından. O yüzden diyete eklemekte, her gün almakta fayda var.
Güzel. Evet,
Tabii ki birazcık alışmak zor olacak. Çünkü yılların getirdiği bir damak tadı var. Zaten bizim biyolojik olarak, fizyolojik olarak damak tadımız una, şekere, tuza duyarlı.
evet.
O yüzden muhtemelen beyaz tahılların tadına alışmışsınızdır.
Tabii.
Bu yüzden biraz daha lapa gelebilir size.
Tabii.
Biraz daha alışması zor olabilir. Ama alıştıktan sonra en azından dediğim gibi paranızın sonuna kadar besin değeri anlamında karşılığını alıyor olacaksınız. Yine aynı şekilde bunlar vegan veya bitki bazlı bir diyet uygulayan kişiler için de uygundur. O yüzden aslında her kişi, her besin grubundan her kişiye hitap edebiliyor.
Hı, doğru.
Yine aynı şekilde temel amino asit içeriği mükemmel bir profildedir kinoanın. Çünkü tüm 9 temel amino asidi içerir. Yani bunlar vücudumuzu üretemediği veya depolayamadığı amino asitler.
Aa, onu bilmiyordum.
O yüzden hepsini içerdiği için yine kinoa burada kendi yapısına has öne çıkıyor.
Evet.
Tabii ki bir yulaf ve kinoanın bir diğer ortak özelliği de lif açısından çok yüksek olmaları. Lifin bu kadar yüksek olmasında bize nasıl bir getirisi var özellikle diyette?
Hı
Birincisi iştahımızı yönetmemize yardımcı oluyor. Çünkü protein ve lif içeriği sayesinde aslında bizi doyuruyor. Bunun haricinde diyetlerde en çok karşımıza çıkan yan etki dediğimiz aslında Reaksiyon dediğimiz kabızlık durumunun giderilmesine yardımcı oluyor. Ve tabii ki daha düşük glisemik indeksleri sayesinde yavaş bir enerji salınımı sağlıyor. Bu sayede çok fazla kan şekeri dalgalanmalarına da girmiyoruz. Bir nevi aslında insülin direnci, diyabet gibi hastalıkların da yönetilmesine, yani aslında diyabetli bireylerin de kullanabileceği, yönetebileceği besinler haline geliyor.
Süper. Yani gerçekten süper besinmiş. Bu kadar çok özellikleri olması da hani amino asit bir kere baş başına çok kritik.
<laughs>
Liflerin yüksek tüketmemiz gerektiğini biliyoruz. Tok tutma bir besinden daha ne isteyelim, değil mi? Kilomuzu da doğru yönetmek için.
Kesinlikle.
Ve de glisemik indeksin yönetilebilir olması açısından da çok çok önemli. Şimdi yine çok duyduğumuz süper besinler dendiğinde besinlerden, gıdalardan biri de kefir. Hiç sevemedim. İçemiyorum.
<laughs>
Ama biliyorum ki çok faydalı. Neden sen de çok önem veriyorsun kefir tüketimine? Hani neden bu kadar önemli kefir? Yani yoğurt çok yesem de kefir yine de içmeli miyim? Yoğurtla kefir aynı mı? Bağırsak mikrobiyotasında hani bir ek bir şey mi, faydası mı var? Gibi böyle biraz da kefiri masaya yatıralım isterim yani. Madem süper dedin.
<laughs> Tabii ki. Aslında kefir tüketemeyenlere ilk önce önerim şu, yani birazcık ön yargılarımızdan arınmamız lazım. Gerçekten çok fazla ayran ve yoğurt arasındaki bir besin gibi. Bunu ilk başta tüketemiyorsak meyvelerle beraber karıştırarak tüketebiliriz.
Evet.
Yine çok fazla önermesem de içerisindeki şeker, yani şeker eklendiği için market kefirlerindeki meyveli kefirleri önermesem de yine ilk önce onlarla başlayabiliriz. Veya yine çocuklara da ilk önce o şekilde alıştırabiliriz. Sonra zaten siz onun o tadını, o doyuruculuğunu aldıktan sonra o alışkanlığı tekrar ettikçe yine sadeye dönersiniz. Yine kefir de içi
Çocuklar da kefir içirelim mi çocuklara?
bir yaşından sonra kefir tüketime serbesttir.
Süper.
O yüzden gerçekten hem faydalı hem de belki de tüm yaş grubuna hitap eden, aynı zamanda tüm yaş grubunu da geçtim. Mesela sporcularda da biz kefir kullanırız. Kilo alma, verme, koruma programlarında. O yüzden gerçekten süper besinlerden bir tanesi. Özellikle içerdiği tüm bileşenler sayesinde yoğurt ve diğer süt ürünlerine göre aslında daha besin değeri yüksek bir besindir. Kefir yine antioksidan, antimikrobiyal, antiinflamatuar özellikleri nedeniyle öne çıkıyor. Diğer yine süt ürünlerinden ayrılmasının sebebi mesela tuz oranı ayrana göre daha düşük oluyor. O yüzden yine mesela burada ayrandansa ya da hani çocukların beslenme çantasında da aynı şekilde kefir tercih edilebilir, kefire yer verilebilir.
Hmm,
Ulaşılabilirdir, tüketilmesi kolaydır. Hani kolayca yanına alıp bunu taşıyabilirsin dediğim gibi.
evet, doğru.
Bunun haricinde laktoz intoleransı olan kişilerde biz aslında laktoz intoleransını böyle belli bir süre kestikten sonra kefir de denettiriyoruz. Çünkü laktoz miktarı yine diğer süt ürünlerine göre daha azdır, daha yumuşaktır.
Hmm.
O yüzden aslında laktoz intoleransını bile yumuşatır birazcık. O yüzden yine kefir bu özelliği açısından da diğer süt ürünlerinden ayrılıyor. Bunun haricinde 4 hafta boyunca yapılan bir çalışmaya da değinmek istiyorum. 4 hafta boyunca günlük 500 milim kefir tüketimi kolon geçişini hızlandırmış. Yani bu gerçekten çok önemli. Kolon önümüzde zaten hani çok fazla çıkıyor. Kolon kanserleri çok fazla çıkıyor. Mikrobiyota çok fazla çıkıyor. Bunu tamamen destekleyen bir besin. O yüzden ben diğer besinler nasıl hani karbonhidratlara, yumurtanın proteinine, karbonhidratların lifine değindiysem yine kefirin de bu destekleyici özelliklerine değinmek istedim. Kefir olabildiğince sade tüketelim dediğim gibi tam etkisinden yararlanmak için o zaman çok daha faydalı olacaktır.
Evet. Kefiri sevelim yani. Kefiri sevin. Bir daha deneyeceğim.
Evet.
Bir daha deneyeceğim kefir. Sana geliyorum.
Süper. <laughs>
Harika, harika. Peki yine az önce saydıklarından, yani ilk 10'a girecek süper besinler arasında sanırım yağ kaynakları olmaları nedeniyle avokado ve ceviz de var. Buradaki yaratacağımız fayda nedir? Bunlar neden süper besinler?
Şöyle, öncelikle şuna değinmek istiyorum. Avokado bizim gerçekten sevdiğim, yani diyette eklemeyi sevdiğimiz ama hani böyle eklemek için değil. Genelde şöyle bir algı da oluyor çünkü. Ya diyetisyene gittim, bana hep avokado veriyor. Ama neden veriyor? Yani bunların sebebini zaten temelde iyi anlamamız lazım ki o besinden psikolojik olarak da fayda görebilelim. Birincisi avokadoyu bu kadar çok benim özellikle sevme sebebim yılın en temiz kaynağı da seçilmiş. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz?
Hmm.
Şöyle söyleyeyim size. Tarım ilaçlarından veyahut da dışarıdan herhangi bir müdahalenin en az olduğu besin kaynağı diyebilirim avokado. Yani direkt kabuğunu tüketmediğimiz için, kabuğunu attığımız için avokadonun içi aslında bize müthiş bir yağ kaynağı.
Hmm.
Ve tabii ki önümüze şu tarz şeyler de yağ kaynaklarıyla alakalı çok fazla çıkıyor. İşte şunu tüketiyorum, ceviz, avokado, yumurta da hatta buna dahil olmak üzere bazen. Benim kolesterolümü arttırır mı? İşte içerisindeki çok fazla yağ miktarından ötürü. Böyle şeyler kesinlikle düşünülmemeli. Gerek yumurta için, gerek ceviz için, gerek avokado için. Bunlar bizim aslında
Evet, yani şimdi tabii çok özür dilerim sözünü kestim ama o kadar çok böyle farklı farklı söylemler duyuyoruz ki bir yumurtaya hücum ediyoruz, bir diyoruz ki yumurta zehir, kolesterol şöyle, aynen öyle yani bir süte yürüyoruz, süt problem, peynir, peynir problem, yani böyle bir uçlarda gidip geliyoruz tabii, o yüzden bu çok kıymetli avokado ile ilgili ya da hani diğer besinlerle ilgili bu paylaşımları, onun bir altını çizmek istedim.
yok estağfurullah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine avokadodan devam edecek olursak açıkçası benim için özellikle kalp sağlığını korumada tekli ve çoklu doymamış yağ asitlerinin yeri çok önemli. Bu da aslında avokadoda çok yüksek miktarda bulunuyor. Yine cevizde de aynı şekilde. Bunlar hep kalbi koruyan yağlar. Yine otomatikman herhangi bir ateroskleroz durumunda, kalp krizi durumunda bunların da önüne geçiyor. O yüzden avokado ve ceviz tüketimine dikkat etmek ve bunları mutlaka beslenmeye eklemek gerekir. Yine avokado da mesela aslında bir meyve sayılabilir. Ancak içerisindeki şeker miktarı çok çok az. Yani böyle 1,5 gramlardan bile az. Yani aslında bir orta boy elmaya karşılaştırdığımızda şeker miktarı belki yarı yarıya bile değil, ondan yani yarı çeyreğini bile değil, ondan bile daha az. O yüzden yine az şeker miktarıyla öne çıkan bir meyveler arasında diyebilirim. Bunlar haricinde tabii ki cevize de bir minik değinmek isterim. Biz cevizi genelde kahvaltılarda tükettiriyoruz veya ara öğünlerde. Yine kilo alma, verme, koruma programlarında değinebiliriz, tüketebilirler. Özellikle alfa linoleik asit açısından zengindir. Bu da aslında omega 3 yağ asitlerinin öncüsüdür. O yüzden bunlara özellikle beslenmede yer vermek, kahvaltıda, ara öğünlerde çok önemli. Yine aynı şekilde içerisindeki polifenoller çok yüksektir. Bu da aslında tokluğu da destekler. O yüzden hem diyetin bir parçasıdır. Yani dediğim gibi hem makroların bir parçasıdır, hem mikroların bir parçasıdır, hem kilo vermeyi destekler. O yüzden tüm bu etkilerinden ötürü mutlaka diyete eklenmesi gereken besinler arasındadır. Yani aslında burada porsiyon kontrolüne de değinmek isterim. Çünkü yani hiç
Evet. Hepsi süper diye yemeğe kalkarsak da tabii sonumuz nice olur.
<laughs> kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Hatta yani çok yüksek miktarlarda ceviz tüketen danışanlarım da var. Onları da buradan uyarmış olayım.
Evet.
Porsiyon kontrolünde aslında biz burada bir avuç kadar bahsediyoruz. Yani 30 gram kadar bir cevizden bahsediyoruz. Çünkü aslında bunu hani kalp hastalığı riskini de azaltıyor aslında bu miktarlar. Ya da çeyrek fincan gibi, ikisi birbirine eş değerdir. Bu miktar hem dediğim gibi kilo verme diyetlerinde, kilo alma diyetlerinde, koruma diyetlerinde gayet etkili olacaktır.
Evet, süper. Porsiyon tabii çok çok kıymetli. Bir de şimdi hani gökkuşağı gibi beslenmemiz gerekiyor. Tüm bu renkleri dahil etmemiz gerektiğinden aslında faydalı olan vücudumuza işte Hipokrat'ın söylediği ilaç gibi gelen besinler içinde baktığımızda seçeneğimiz çok.
Evet.
Yani sağlıklı beslenmek zor bir şey değil. Hani keyifsiz, bizi mutsuz edecek, bedbaht edecek bir şey değil aslında. Çok seçenek var çünkü o açıdan çok çok kıymetli. Bir de böyle çok az baharatlara değindik. Hani sen başlangıçta yine top 10'e girer diye sumaktan da bahsettin. Şu sumağı da bir sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü yani bizim kültürümüzde kuru fasulye pilavda çok sumak gündeme geliyor ya da mantıya çok ekliyoruz tabii en şey besinleri söyledim şu an süper olmayan ama sumağın sırrı nedir?
<laughs>
Nasıl kullanabiliriz? Tüketimimizi nasıl arttırabiliriz? Bir de onu sorayım.
Tabii ki sizin de değindiğiniz gibi aslında şu an böyle bütün benim çabam bu beslenmedeki renkleri anlatmaktı.
Evet.
Sumağın da bu koyu bordo rengini çok severiz biz. Çünkü beslenmede renk demek, vitamin demek, mineral demek, zenginlik demek, lif demek, sağlıklı yağ demek, antioksidan demek.
Tabii.
O yüzden sumağın bu noktada kesinlikle bir öne çıkaran şeyi o rengidir. Özellikle içerisindeki tekli doymamış yağlar, bitki bazlı yine yağlar olması, aterosklerozu önleyici veya tedavisi potansiyeline sahip olması, bunlar çok kıymetli. Ve yine bir diğerlerinden de ayıran renginden ötürü özellikle flavonoidlerden, antosiyaninlerden, uçucu yağlardan, tanenlerden, terpenoidlerden gibi bunun gibi 180'den fazla biyoaktif madde içeriyor aslında.
Evet.
Bunlar da direkt olarak aslında bize vücudumuzun nasıl diyeyim size koruma hattı.
Allah Allah. Tabii.
Çünkü bunlar hep vücudun oksidatif stresini azaltmada görevli. Onun karşısında duran bileşenler. O yüzden direkt olarak iltihaplı hastalıkların önlenmesine de korunmasına da yardımcıdır. O yüzden sumağın o bordo renginde mutlaka yemeklerimize eklememiz gerekir. Bunlar bizim önümüzde dursun, mutfağınızda dursun. Her zaman elinizin altında olsun. Sadece diyet yapıyorsunuz diye almayın. Her zaman bir alışkanlığınız olsun. Zaten ancak böyle bana gelen danışanlarıma da söylüyorum. Hani böyle bir seansta, iki seansta, bir ayda olacak şeyler değil bunlar. Bunları aslında mutfaktan düzeltmemiz gerekir. Onları eklememiz gerekir.
Tabii.
Bu da yine onlardan çok güzel bir besin. O yüzden mutlaka eklemelerini öneririm. Yine aynı şekilde sumağın ağrı kesici etkisi de var. Mesela 4 haftalık bir çalışma yapılmış. Egzersiz kaynaklı kas ağrılarını çok iyi anlamda azaltmış. O yüzden yine sporcularda da önümüze çıkan bir besindir sumak. O yüzden mutlaka günde 3 gram kadar öneriyorum. Mutlaka beslenme, yani aşağı kadar bir dolu çay kaşığı kadar diyebilirim.
3 gram ne kadar oluyor? Yaklaşık. Evet. Aslında sabah yumurtanın üzerine biraz serptik.
Silme değil, tepeleme diyebiliriz. Kesinlikle.
Akşam biraz yemeklerin üzerine, salataları, aslında her şeye de yakışan bir baharat sumak. Ben de bu kadar çok faydası olduğunu bilmiyordum. Bunu ayrıca bir de Reels yapalım.
Tabii.
Sumağın faydalarıyla ilgili.
<laughs> Seve seve.
Harika olur. Harika olur. Peki süper. Tabii süper besinleri konuştuğumuz için faydaları dinledikten sonra insanın ilk söyleyeceği şey süper oluyor. Renk çok önemli dedin.
Evet.
O zaman zaten her yerden bildiğimiz faydalarını böğürtlenler, kırmızısı, mavisi, balık dedin.
Evet.
Yeşil yapraklı sebzeler doğal olarak işte kahvaltıda maydanozu, dereotu, rokası dedin.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Sert kabuklu yemişler anladığım kadarıyla ceviz özellikle ve fındık, badem belki.
Kesinlikle.
Zeytinyağını söyledin. Tam tahılı tercih edeceğiz. Orada da yulaf öne çıkıyor.
Kesinlikle.
Kinoayı söyledik. Kefir hem probiyotik özellikleri hem diğer özelliklerinden sebep süper dedik. Bu turpgiller çok konuşuluyor işte mesela brokoli Brüksel lahanası, işte karnabahar, kara lahana, turp, şalgam, bunlar da tabii kıpkırmızı ya da hani yemyeşil. Bunlar da süper besinler arasında değil mi? Yani faydalı besinler, tercih etmemiz gerekenler arasında.
Kesinlikle. Kesinlikle sebzelerin renginden faydalanın. Her mevsimde kendi mevsiminin sebzesinin renginden faydalanın. Ne kadar çok renkli beslenirseniz aslında bir o kadar çok hastalıklara karşı savaşıyor olursunuz. O yüzden renklerin, meyvelerin de renginden aynı şekilde meyve tüketenler çok daha uzun yaşıyormuş.
Doğru. Oo, iyi, süper. Bizim aile meyveci.
<laughs> Süper.
Şimdi bir de baklagillerin tabii faydasını biliyoruz. Hani orada da özellikle hem barbunya hem siyah kırmızı fasulye, işte nohut, bezelye değil mi? Burası da herhalde çok kıymetli bir alan. Bizim günlük beslenmemize katmamız gereken.
Kesinlikle. Evet, onun için de şöyle bir ekleme yapabilirim. Kırmızı et tüketimi toplumumuzda çok yaygın.
Evet.
Gerek kıyma kaynaklı olsun ki kıymayı da biz kırmızı ete dahil ediyoruz. Yani köfte de buna dahil olmak şekilde. Yine tavuk aynı şekilde. Bu şekilde böyle hayvansal kaynaklı bir beslenme olduğunda bitkiselden çok uzaklaşıyoruz. Kuru baklagiller bitkisel kaynaklıya çevirebilmemiz için aslında en güzel seçenek. O yüzden mutlaka fasulyesidir, nohutudur. Çok fazla bence arka planda kalan maş fasulyesidir. Bunları olabildiğince salatalarımıza, olabildiğince ana yemeklerimize, belki diyet yapıyorsak tamamen suyunu arındırarak tüketmekte fayda var.
Okey, harika. Peki oldukça faydalı bilgiler verdin. Çok teşekkür ediyorum. Hepsini de yazdım zaten.
Ben teşekkür ederim.
Hepsini de not aldım. Umuyorum ki dinleyenlerimize de faydası olur. Aslında bu süper besinler her gün öyle veya böyle tüketmemiz gereken süper besinler. Belki de ilk adımı bugün herhangi bir süper besin tükettim mi düşünmesini hayatımıza katarak atabiliriz. Sonrasında sanırım onların faydalarını gördükçe daha da fazla beslenmemizi, işte bu bize hem bedensel olarak hem ekonomik olarak da fayda yaratacak besinlere daha fazla kaydırabiliriz. Peki, şimdi tabii her konuğuma aynı soruyu sorarak bitiriyorum aslında iyilik, sağlık sohbetlerini ki onlardan daha fazla şeyler öğrenelim ve biz de bütünsel sağlık yönetimimize bir katkı daha sağlayalım diye.
Kesinlikle.
Sen bugün pek çok bilgi paylaştın. Senin iyilik sağlık rutinlerin neler? Birincisi belli ki zaten sadece süper besin yiyorsun, başka bir şey yemiyorsun.
<laughs>
Biz nasıl ilham alırız? Bir de onu sorayım son olarak.
Tabii ki ben aslında güne iyi başlamam gerekiyor. Benim güne enerjik başlamam gerekiyor. İyi olabilmem için. Bunu da aslında bende en güzel yapan şey iyi uyku. Yani ben çok fazla saat 10-11'den sonra erişilebilen bir kişi değilim.
Oo,
10-11'den sonra geceleyin ışıkları kapatırız evde.
süper.
Ailem de aynı şekilde hepimiz uyuruz. Yine gece uykusu buradan da vurgulamış olayım. En ideali 11.30-5.30 arasıdır. Ben buna çok dikkat etmeye çalışıyorum, özen gösteriyorum. Güne iyi uyku alarak başlıyorum ki enerjim de yüksek olsun. Çünkü iyi uyandığım günlerim çok daha iyi geçiyor.
O yüzden benim için güne uykuyla, hatta kaliteli, kesintisiz iyi bir uykuyla başlamak önemli. Bunun haricinde tabii ki sağlığın tanımında da sadece fiziksel bir değil, ruhsal da iyilik hali olması gerekiyor.
Tabii.
Ben tabii ki koyu bir Beşiktaş taraftarı olarak maça gitmeyi
Bak şimdi. <laughs> Peki, çekiyoruz işte.
<laughs> 2 saat böyle dünyadan uzak. Çünkü o vakitte yani Beşiktaş'ı izlerken tamamen hiçbir şey düşünmediğim anlar oluyor genelde. Hiç sadece maça odaklanıyorum.
Aa, evet.
O yüzden o maça gitme benim ruh halime de çok iyi geldiği için kesinlikle.
Terapi gibi. Süper. Harika. Bir de Galatasaray maçına davet edeyim ben seni. Bak o da çok iyi gelir.
Ay, teşekkür ederim. <laughs>
Harika. Onun dışında zaten beslenmeyle de birleştirdiğinde
Tabii ki her zaman. O her zaman. <laughs>
şeyi, üçgeni tamamlamış oluyorsun.
Evet.
Harika. Çok teşekkür ediyorum sevgili Zehra. Bütün verdiğin bilgiler ve katkıların için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yeni bir İyilik Sağlık Sohbetleri programında görüşmek üzere diyelim o zaman. Çünkü senden öğreneceğimiz daha çok şey var.
Çok teşekkür ederim. İyilik, sağlık dileklerimle.